Herkese merhaba arkadaşlar. Kriptocu Ali Bey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali ve bugün Smart Money'nin 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Dostlarım, lütfen videomuza başlamadan önce gördüğünüz bu şematiklerin çıktısını alın ve eski videolarda da söylediğim gibi odanıza yapıştırın arkadaşlar. Bunların böyle kaliteli hallerini Telegram kanalımıza koydum arkadaşlar. Aşağıdaki linke tıklayarak Telegram kanalımızda üye olabilirsiniz. Bu şematiği ve bu şematiği ikisini de oraya koydum. Lütfen ikisinin de çıktısını alın. Çünkü ikisi de gerçekten Smart Money'de temel şematikler ve gerçekten bunları biz çok kullanacağız arkadaşlar. Onun için mutlaka ve mutlaka gözünüzün önünde olması gerekiyor. Dostlarım, ben sizlere ilk videoda Smart Money'de 3 sorunun cevabını bulacağız dedim. Birinci sorumuz bu A noktasıyla B noktasını bulmaktı. İkinci sorumuz geçerli ve önemli change of karakterleri bulmaktı. Ve üçüncü sorumuzda bu dalgaların düzeltmesinin nerede bittiğiydi arkadaşlar. Yani burada önemli order blokları veya sipariş bloklarını bulmamızdı arkadaşlar. Geçtiğimiz videoda, yani bir önceki videoda Smart Money'nin ikinci videosunda ben sizlere nasıl önemli ve geçerli change of karakterleri bulacağınızı söyledim. Gördüğünüz gibi burada bizim çalışacağımız 4 tane time frame var. Bundan böyle ICT'de veya Smart Money'de bizim çalışacağımız time frame'ler bu 4 time frame olacak. Günlük, 4 saatlik, 45 dakikalık ve 5 dakikalık grafik. Smart Money'de time frame'ler çok önemli arkadaşlar. Yani Smart Money'de burayı açıp da istediğiniz herhangi bir time frame'i seçip çalışamazsınız dostlarım. Burada time frame'lerin birbiriyle çok mantıklı bir alakaları var. Onun için bunları doğru seçmeniz gerekiyor. Dostlarım, ilk videoda bu şematiği anlattığımda size bu BOS'leri anlattım. Dostlarım, buradaki bu dalgaların düzeltmesi bir noktadan geri dönecek. Şimdi bu videoda bu dalgaların nereden geri döndüğünü sizlere anlatacağım. Bu videoda size anlatacağım ama bu konumuz bitmeyecek ve ileriki videolarda da devam edecek. Çünkü bu konu birazcık geniş bir konu ve bazı ince detayları var. Onun için birkaç tane videoda bunları sizin için anlatacağım dostlarım. Arkadaşlar, bu dalgaların düzeltmesi buralarda order block dediğimiz bir noktadan geri dönüyor. Order block veya sipariş bloğu. Ben order block diyeceğim arkadaşlar.
Bu düzeltmeler buralarda bir order bloktan geri dönüyor. Neden buna sipariş bloğu diyorlar? Bakın arkadaşlar, bizim için bir BOS oluştuğunda ve bu dalganın düzeltmesi yaşandığında, bakın dostlarım, burada farz edin ki bizim için bir BOS oluştu ve bunun düzeltmesi yaşanıyor. Bu düzeltme yaptığında bir noktadan geri dönüyor ve güçlü bir yükseliş dalgası yaşıyor, tamam mı? Şimdi market maker arkadaşlar buralarda bir noktada fiyatı yukarı doğru itmeye karar vermiş ve orada büyük bir parayı markete sokmuş. Yani buralarda kendi için bir sipariş kurmuş, bir alış pozisyonu açmış ve fiyat o noktaya geldiğinde büyük bir alış siparişi olduğu için o noktaya gelir gelmez fiyat yukarı doğru gitmiş. Ve şöyle de bir şey var. Burada ağır bir para markete girdiği için, büyük bir para markete girdiği için fiyat düzeltmesini yaptığında, yani bu yükselen dalganın düzeltmesini yaptığında bu noktaya yine geldiğinde bir kez daha reaksiyon gösterebilir. Neden? Çünkü size söylediğim gibi burada büyük bir para markete girdi ve böyle büyük bir para markete girdiği zaman siparişin hepsi tamamlanmaz ve burada bazı siparişler tamamlanmamış bir şekilde geri kalır ve fiyat geri geldiğinde o siparişleri de toplar ve reaksiyonunu gösterir arkadaşlar. Anlamanız gereken konu şu: buralarda bizim için tamamlanmayan siparişler var ve fiyat oraya geldiğinde tekrardan reaksiyon gösterebilir. Şimdi ben size bu noktaları nasıl bulacağınızı anlatacağım. Öncelikle ben size order block'un ne demek olduğunu söyleyeceğim. Sizlere yazmanız için bir tarif söyleyeceğim arkadaşlar. Lütfen bunu yazın. Order block, ilk önce yükseliş trendlerde tarifini söylüyorum. Güçlü bir yükseliş başlamadan önceki son kırmızı zayıf candle. Yazın arkadaşlar. Güçlü bir yükseliş başlamadan önceki son kırmızı zayıf candle veya güçlü bir yükseliş başlamadan önceki ilk yeşil zayıf candle. Ne oldu arkadaşlar? Güçlü bir yükseliş başlamadan önceki son kırmızı zayıf candle veya ilk yeşil zayıf candle.
Ve düşüşlerde de bunun tam tersi. Güçlü bir düşüş başlamadan önceki son yeşil zayıf candle veya güçlü bir düşüş başlamadan önceki ilk kırmızı zayıf candle. Yazdınız mı arkadaşlar? Bir kez daha tekrarlıyorum. Güçlü bir düşüş başlamadan önceki son yeşil zayıf candle veya ilk kırmızı zayıf candle. Bu da düşüş dalgalarında order block'un tarifiydi arkadaşlar. Şimdi bu tarifi göz önünde alarak gideceğiz ve grafikte birçok örnek göreceğiz. Nasıl bu order blokları kendimiz için bulacağız arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bundan böyle de bu noktaları kendimiz için order block olarak isimlendireceğiz arkadaşlar. Order block. Tamam mı arkadaşlar? Bu bölgeleri de bundan böyle kendimiz için order block olarak yazacağız. Eğer bu resmin çıktısını aldıysanız arkadaşlar, sizlere bu çektiğim bölgelerin üstünde de gördüğünüz gibi OB yazarak order block isimlendirebilirsiniz dostlarım. Şimdi grafiğe gitmemiz zamanı. Evet dostlarım, şimdi bakın burada gördüğünüz gibi bizim güçlü bir yükseliş dalgamız var. Size anlattığım tarife göre order block burada neresi olacak? Dedim ki güçlü bir yükseliş başlamadan önceki son kırmızı zayıf candle veya ilk yeşil zayıf candle. Burada gördüğünüz gibi bizim kırmızı bir zayıf candle'ımız var. Dostlarım, bizim için geçerli olan tarif birinci tarif. Eğer zayıf kırmızı candle bulamazsak o zaman ikinci tarife gideceğiz ve birinci yeşil zayıf candle arayacağız. Şimdi gördüğünüz gibi biz kırmızı zayıf candle'ımızı bulduk. Onun için burayı ben bir order block olarak kendim için çekeceğim. Ve bu order block'u arkadaşlar nedenini ileriki videolarda söyleyeceğim ama bu order block'u bu Gann box'ı alarak bakın bunu alın. Gördüğünüz gibi bunu alın. Bunun ayarlarını da şu şekilde yapın arkadaşlar. Bakın her şeyini kapatın. Bakın bunları kapatacaksınız. Her şeyi kapatın. Sadece 0, yarım ve 1 çizgisini açın. Gördüğünüz gibi ayarları bu şekilde. Tamam mı? Şimdi bu kırmızı candle bizim için bir order block oldu. Bunu ben tamamını kendim için şu şekilde seçeceğim ve ileri doğru uzaltacağım arkadaşlar. Bakalım market ileride bu order bloğumuza bir reaksiyon göstermiş mi yoksa göstermemiş mi arkadaşlar?
Evet, gördüğünüz gibi dostlarım, 3 kez bu order bloğumuza reaksiyon göstermiş. Ama arkadaşlar, ama dikkat edin lütfen, konumuzu bitirmeden, yani bir sonraki videolar gelmeden daha gidip bu söylediğim şeylerle işlem açmayın. Sadece gidin ve grafikte kendiniz için pratik yapın. Yani sadece kendiniz için bu order blokları bulun arkadaşlar. Bakın, gördüğünüz gibi burada biz order bloğumuzu bulduk ve burada reaksiyonumuzu da aldık arkadaşlar. 4 saatlik grafikte analiz ediyoruz. Bakın, şimdi burada da gördüğünüz gibi bizim için bir yükseliş oluşmuş. Güçlü bir yükseliş oluşmuş. Şimdi tarifimize gidelim. Güçlü bir yükseliş başlamadan önceki son kırmızı zayıf candle veya ilk zayıf yeşil candle olacak arkadaşlar. Şimdi burada bizim bir yükseliş dalgamız var. Gördüğünüz gibi bizim son kırmızı candle'ımız, bu dalga başlamadan önceki son kırmızı candle'ımız bu. Ve gördüğünüz gibi zayıf bir candle değil. Bunun body'si büyük. Onun için ikinci tarife geçiyorum ve bu dalga başlamadan önceki ilk zayıf yeşil candle arayacağım. Gördüğünüz gibi bu candle bizim için zayıf bir candle oluyor arkadaşlar. Çünkü bunun çivisi body'sinden daha büyük. Onun için ben bunu bir order block olarak kendim için çekiyorum. Gördüğünüz gibi Gann box'la çekiyorum ve ileri doğru uzaltıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi yine reaksiyonumuzu aldık. Ben bunu arkaya doğru çekeyim. Gördüğünüz gibi burada da biz reaksiyonumuzu aldık ve bunun da reaksiyonunu burada aldık. Gördünüz mü arkadaşlar? Lütfen size anlattığım o tarifleri önünüze koyun ve birçok kez onu izleyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten o tarifleri kullanarak biz birçok işlem yapacağız. Onun için o tarifleri öğrenmeniz çok çok önemli olacak bizim için. Burada bakın dostlarım, gördüğünüz gibi bizim için bir düşüş dalgası oluşmuş. Şimdi burada biz order bloğumuzu nasıl bulacağız? Yine size anlattığım gibi bu düşüş dalgası başlamadan önceki son yeşil zayıf candle veya ilk kırmızı zayıf candle. Dostlarım, burada ben son yeşil candle'ıma baktığımda zayıf bir candle göremiyorum, tamam mı? Onun için ilk kırmızı zayıf candle arayacağım. Gördüğünüz gibi burası bizim için ilk düşüş dalgası başlamadan önceki ilk zayıf kırmızı candle'ımız. Gann box'ımı alıyorum ve bunu bir order block olarak kendim için çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyat gelmiş. Bunu birazcık geçmiş ama reaksiyonunu göstermiş arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim size dostlarım. Bu order bloklar 3 şekilde çalışır. Bazen çok güzel bir şekilde burada gördüğünüz gibi gelip değer ve çalışır. Bazen burada gördüğünüz gibi gelir bunu birazcık kırar ve ondan sonra çalışır. Ve bazen gelir bir çiviyle bunu aşağı doğru birazcık kırar ve ondan sonra çalışır. Ve bazen bakın şimdi burada görüyor musunuz? Bizim güçlü bir düşüş dalgamız var. Şimdi bu dalga başlamadan önceki son yeşil zayıf candle'ımızı bulacağız. Gördüğünüz gibi burası bizim için order blokumuz oluyor. Bunu ben çekiyorum. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi burada da çalışmamış. Bazı yerlerde de çalışmaz. Yani 3 şekilde olacak bizim için. Daha doğrusu 4 şekilde de olabilir. Birincisi söylediğim gibi böyle güzel bir şekilde gelip çalışacak. İkincisi body ile kıracak, sonra çalışacak. Üçüncü şeklimiz böyle bir çivi ile kıracak, sonra çalışacak. Ve dördüncü bir şeklimiz de şu ki order bloğumuz çalışmayacak ve yukarı doğru veya aşağı doğru kırılacak. Bir sonraki videolarda ben size bu order blokların hangisinin geçerli olduğunu ve hangisinin üzerinde biz işlem açacağımızı sizlere anlatacağım. Dostlarım, ben ilk videoda sizlere change of character'e ne olduğunu söyledim. Ama ikinci videoda bu change of character'lerin hangisinin daha geçerli olduğunu ve hangisinin üzerinde işlem yapacağımızı size anlattım. Şimdi burada da ben size order bloklarımızın ne demek olduğunu söylüyorum ve birçok şimdi örnekte göstereceğim ama bir sonraki videolarda bu order blokların hangisinin daha geçerli olduğunu ve hangisinin üzerinde biz işlem yapacağımızı sizlere anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın burada bizim bir güçlü bir düşüş yaşanmış bizim için. Şimdi ben burada order bloğumu kendim için bulacağım. Bu düşüş başlamadan önceki son zayıf yeşil candle veya ilk zayıf kırmızı candle. Gördüğünüz gibi ben burada zayıf yeşil candle'ımı görüyorum. Onun için ben bunu bir order block olarak kendim için çekiyorum ve ileri doğru uzaltıyorum. Gördüğünüz gibi reaksiyonumuzu aldık arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi bizim bir güçlü bir yükseliş dalgamız var. Ve burada şimdi biz tarifimize göre son kırmızı zayıf candle veya ilk zayıf yeşil candle'ımızı arayacağız. Burada görüyorum ki iki tane kırmızı ve yeşil candle yan yana ve gördüğünüz gibi bu yeşil candle kırmızıdan daha zayıf. Yani hiç body'si bile yok. Sadece çivi olmuş. Onun için ben burada bu kırmızı candle'ı değil de bu yeşil candle'ı kendim için bir order block olarak belirleyeceğim. Ama dikkat. Burada dikkat etmeniz gereken bir konu var.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu candle'ın çivisi body'sinden çok çok daha büyük. Arkadaşlar, çivi body'nin iki katı olduğu zaman, yani çivinin büyüklüğü body'nin büyüklüğünün iki katı olduğu zamanlar burada iki katından bile daha fazla. Burada body'miz çok çok az ve shadow'umuz çok uzun. Bu durumlarda biz order block'u sadece bunun bu aşağı çivisi olarak göz önünde alacağız arkadaşlar. Bakın, bunun sadece ben aşağı çivisini bir order block olarak kendim için çekiyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dostlarım, neden bu order blokları bir bölge olarak değil de bu Gann Box'ta çektiğimizi de ileriki videolarda anlayacaksınız. Ama bir ipucu vermem gerekiyorsa da şimdi gördüğünüz gibi biz büyük bir noktayı kendimiz için order block olarak seçtik. Ama bunun bir noktasında da işleme girmemiz gerekiyor, değil mi? Hani sıfır noktasında mı girelim, ortalarda mı girelim? Bizim yapacağımız şey bu bölgenin bu yarım çizgisinde, yani tam ortasında işleme girmek olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nokta atışı yapıp bizim işlemimizi açıp ve yükselişini başlamış arkadaşlar. Yine de söylüyorum, ileriki videolarda daha detaylı bir şekilde bunların hepsini sizler için anlatacağım arkadaşlar. Dostlarım, burada gördüğünüz gibi bizim güçlü bir yükselişimiz oluşmuş. Şimdi bunun başladığı yerde ben order blokumu arayacağım. Güçlü bir yükseliş başlamadan önceki son kırmızı zayıf candle veya ilk yeşil zayıf candle. Burada son kırmızı candle'ımız gördüğünüz gibi zayıf bir candle değil ve büyük bir body'si var. Onun için zayıf yeşil candle arayacağım. Gördüğünüz gibi buradaki yeşil candle'larımızın body'si büyük. Onun için bunları değil de, evet, burada gördüğünüz gibi bu yeşil candle'ımızın çivisi daha uzun. Bunu ben bir order block olarak kendim için belirleyeceğim. Şimdi size bir soru. Bu candle'ın tamamını mı order block olarak kendimiz için çekelim bu şekilde, yoksa sadece çivisini mi? İlk önce bu sorunun cevabını kendiniz için verin, sonra videonun devamını izleyin. Tebrik ederim arkadaşlar, yine de yanlış cevap verdiniz. Burada bunun sadece çivisini değil de tamamını çekeceğiz. Neden? Ben size dedim ki bunun çivisi body'sinin iki katından fazla olduğu zaman sadece çiviyi çekeceğiz. Burada gördüğünüz gibi bunun body'si ile çivisi bir ölçüde. Onun için bunun biz tamamını bir order block olarak çekeceğiz arkadaşlar. Şunu ileri doğru uzaltıyorum.
Evet ve gördüğünüz gibi de ileride bu bölgeye doğru reaksiyonumuzu da aldık. Ama arkadaşlar, burada yine sizlere dikkat etmeniz gereken bir konu söyleyeceğim. Bu durumlarda gördüğünüz gibi bizim order bloğumuz çok büyük. Yani burada eğer biz işleme girirsek hem stop loss'umuz büyük olacak ve hem de doğru bir giriş noktası bulamayız. Burada yapmamız gereken bir şey var. Dikkatle dinleyin arkadaşlar. Burada ben şimdi gördüğünüz gibi 4 saatlik grafikte analiz yapıyoruz. Bir tane grafik aşağı iniyoruz. Yani 45 dakikalık grafiğe iniyoruz. Bakın dostlarım, 45 dakikalık grafiğe iniyorum ve burada order bloğumu daha geçerli bir hale getireceğim. Bakın, bizim bu yükseliş dalgamız başlamadan önceki son kırmızı zayıf candle. Bakın, arkalara geliyorum ve burada gördüğünüz gibi bu noktadan bizim yükselişimiz başlamış arkadaşlar. Şimdi bu nokta başlamadan önceki burada gördüğünüz gibi bu kırmızı candle bizim için oluşan son zayıf kırmızı candle. Bunun ben tamamını order block olarak kendim için çekiyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi order bloğumuzu daha küçük bir hale getirdik. Ve gidip reaksiyonunu da görelim arkadaşlar. Evet, ileri doğru geldiğimizde yine burada çok güzel bir şekilde reaksiyonumuzu alabiliyoruz arkadaşlar. Dostlarım, burada önemli bir noktayı öğrenmeniz gerekiyordu. Eğer 4 saatlik grafikte veya günlük grafikte çalıştığınız zaman orada daha geniş bir order block alanı kendiniz için buluyorsanız orada yapmanız gereken şey bir grafik aşağı inip orada order bloğunuzu kendiniz için aramak olacak arkadaşlar. Şimdi burada ben görüyorum ki büyük bir düşüş oluşmuş benim için. Burada ben şimdi order bloğumu bulacağım. Bakın dostlarım, bu düşüş dalgası yaşanmadan önceki son zayıf yeşil candle. Gördüğünüz gibi bu candle bizim için zayıf bir yeşil candle arkadaşlar. Çok küçük bir candle. Bunu ben kendim için bir order block olarak çekiyorum. Ve ileri doğru uzaltalım arkadaşlar. Bakalım reaksiyon göstermiş mi yoksa göstermemiş mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde reaksiyonunu göstermiş ve büyükçe de bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Dostlarım, bu videoda anlattıklarımla lütfen gidip işlem açmayın. Ben bu videoda sadece sizlere order block'un ne demek olduğunu anlatıyorum. Ve bir sonraki videolarda hangi order block'un daha geçerli olduğunu ve hangi order block kullanarak işlem yapacağınızı bir sonraki videoda anlatacağım sizler için.
Eğer grafiğe bakarsanız birçok order block kendimiz için bulabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bakın, yine burada bizim bir yükseliş dalgamız var. En son zayıf kırmızı candle'ı ben kendim için bir order block olarak çekeceğim. Gördüğünüz gibi bunun çivisi body'sinin iki katından daha fazla. Onun için ben sadece çivisini de kendim için bir order block olarak çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelip nokta atış yapıp geri dönmüş dostlarım. Lütfen bu videodan sonra gidin grafiği açın ve kendiniz için bu order blokları bulun arkadaşlar. Bu order blokların çalışıp çalışmadığına bakmayın. Sadece bu order blokları kendiniz için bulun. Şimdi dostlarım, bir noktayı daha sizlere söyleyeceğim. Burada görüyor musunuz? Bizim için güçlü bir düşüş oluştu. Size anlattığım gibi burada biz son zayıf yeşil candle veya ilk zayıf kırmızı candle arayacağız. Burada gördüğünüz gibi hiçbiri yok. Ne zayıf bir yeşil candle'ımız var, ne zayıf bir kırmızı candle'ımız var. Burada yapmanız gereken bir şey var arkadaşlar. Hangi noktadaki mumların kapanışları veya açılışları bir noktaya düşüyor, orayı ve onun üstündeki çivileri kendimiz için bir order block olarak göz önünde alacağız. Şimdi bu noktayı gördüğünüz zaman bu candle'ın kapanışı ve bu candle'ın açılışı, ikisi de yan yana düşmüş arkadaşlar. Ben order bloğumun dipi olarak burayı göz önünde alıyorum ve tabanı olarak da bunun bu yukarıdaki çivilerinin hepsini kendim için seçiyorum arkadaşlar. Ve ileri doğru geldiğimizde yine bu order block bizim için reaksiyonunu göstermiş. Arkadaşlar, order block'la ilgili iki tane çok çok önemli noktayı sizler için söyledim. Üç tane, pardon, üç tane çok önemli nokta. Birinci nokta, eğer candle'ın çivisi body'sinin iki katından daha fazlaysa o zaman candle'ın tamamını değil de sadece çivisini order block olarak göz önünde alabilirsiniz. O birinci noktaydı. İkinci nokta, eğer 4 saatlik veya günlük grafikte order block bulduğunuz zaman order bloğunuz çok büyük oluyorsa o zaman grafiğinizi aşağıya indirin. 45 dakikalık veya eğer gerekiyorsa 5 dakikalık grafiğe indirin ve order bloğunuzu daha küçük bir hale getirin. O da ikinci noktaydı. Üçüncü noktada şimdi anlattığım gibi arkadaşlar, burada bir zayıf candle göremediğimiz zaman açılış ve kapanışların bir noktaya düştüğü yeri Order bloğumuzun dipi veya tabanı ve üstündeki çivileri de diğer tarafı olarak kendimiz için göz önünde alacağız arkadaşlar. Lütfen bu konuların hepsini dikkatli not alın ve uygulayın arkadaşlar. Bu videoda sizlere önemli bir pratik de verdim. Gidin ve grafikte kendiniz için oluşan bütün order blokları bulun arkadaşlar. Burada mesela bakın, bizim için güçlü bir yükseliş dalgası oluşmuş. Bu dalga başlamadan önceki son zayıf kırmızı candle veya ilk zayıf yeşil candle. Burada görüyoruz ki bu kırmızı candle bizim için zayıf bir candle değil. Body'si çok büyük ama bu yeşil candle bizim için zayıf bir candle oluyor. Ben bunun tamamını bir order block olarak kendim için çekiyorum. Ve bakalım reaksiyon göstermiş mi yoksa göstermemiş mi arkadaşlar. Bakın, ileri doğru uzaltalım. Bakın dostlarım, biz burada bir order block bulduk. Bakın, order block'umuzu burada bulduk. Haftalar sonra, haftalar sonra fiyatımız bu order block'un içine geldiğinde çok güzel bir şekilde reaksiyonunu göstermiş ve bir yükselişte yaşamış dostlarım. Arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Lütfen bir sonraki videoya gelmeden önce şu 3 videoda size anlattıklarım şeyleri, size anlattığım konuların üzerinde çalışın, pratik yapın ve ondan sonra bir sonraki videoya gelin arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu order blokların hangisinin daha geçerli olduğunu, hangisinin üzerinde biz işlem yapacağımızı sizlere anlatacağım dostlarım. Ama onun gerekçesi bu videoları izlemeniz olacak dostlarım. Çünkü eğer bu videoları izlemezseniz her video ileri gittikçe olaylar sizin için daha karmaşık bir hale gelecek ve ne olduğunu anlamayacaksınız dostlarım. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.